Bir dakika şimdi. Şurada bir kaydı sonlandırayım. He. Kaydı sonlandırıp tekrar açıyorum. Bölüm bölüm yapıyorum oğlum. Çok iyi lan. Niye ben bunu düşünmedim daha önce? Amına koyayım ya. Şimdi yeni görev. Yeni görev, yeni şans. Kanka bunu yapacaktım ben. Görev görev işte böyle. Görev görev atmak istiyorum zaten YouTube'a da. Çok güzel oldu. Şu an çok iyi oldu. Skill'lerimizi verelim de biz bu zırhı giydik de bu zırh tamam da dayı. Bu zırh tamam da bu ne? Bu ne abi? Bu zırh tamam da dayı bu zırhın şeyi yok. Nereye vereceğim ben skill ya? Şuna vereyim. Critical chance ver aynen. Bu zırhın ekstra getirileri yok. Şunlar bak ne güzel ekstra getiri veriyor. Bir stun, bir blok. Weight'i azaltıyordu falan. Hangi zırhı giydin? Zırhı rengine göre verirsen daha iyi olur. Kanka bana yeni zırh geldi bak şimdi. Baksana Caroline Hood. Şu zırh geldi bana. Şimdi bunun özelliği de at the low health getting hit temporarily increase armor. Düşük şeye girdiğin zaman, düşük şey giydiğin zaman birader e, şey health'in azaldığı zaman armor veriyor hayvan gibi. High lives successfully hits have a chance increase attack. Çok güzel abi. Çok güzel bir set. Ama ekstraları rünlerden, şu skill'lerden ekstra vermiyor buna. O var. Pepe gibi. Şunu bir upgrade yapalım bakalım. Aynen artıyor abi. Çok güzel artıyor ya. Rün geldi. Rün takabileceğimiz bir yerimiz. Oğlum bir sürü rün takabileceğimiz yer var. Amına koyayım. Bunu soket tut. Yok bunlara ama takamıyoruz. Neyse. Şimdi yeni görevimize dur oğlum çok kıpırdamayayım. Video şey olmasın ya. Ee, Quest'imiz seçili mi? Orphan of the Fens. Evet. Kırmızıdan git biraz da sarı yapıştır, assassin için alayını kesersin. Kanka öyle şey ama bu sarı kırmızı falan muhabbeti ha işliyor mu birader şimdi bu skill'de de sarılar falan diye. Ama bunda bak şey yazıyor. Raven, Way of the Raven diyor. Raven Aligned Gear diyor bu. Bu onun bonusu. Bende bu yok ki şu an. O şu set. Bak. Şu set Raven Clan. Bu bir. Aa, bu bir seti oğlum. Tamam, bu bir seti abi. Bu Raven seti, bu bir seti. Bir dakika. Bir skill'leri bir sıfırlayalım. Aynen, ben şimdi çözdüm abi. Skill'leri bir sıfırlayayım ben. Dur bak şimdi. Reset amına koyayım. Hadi bakayım. Ne oldu? E tekrar benim verdiklerimi verdi. Ha, auto sign yaptı. Otomatik yaptı. Yok abi, ben otomatik istemiyorum. Dur. Bu auto sign. Şu, şu kırmızıya gideyim abi. Tamam, bunu alacağız zaten. Şunu da alacağız. Critical. Burası tamam. Şimdi burada bu çift silah. Ben bu tarafa gideceğim abi. Tamam abi. Şurası ne gidiyor? Bu kalkanla bu tarafa gitmeyeceğim abi. Bu ok. Şu ne? Abi çift şey yok mu ya? Dual wield. Abi çift kılıç yok mu ya? Çift kılıç diyorum ya. Parry damage.
Yukarıda mı o? Bu, de, bu mu? Bu değil işte abi. Ben bak bu buna gitmemem lazım mesela. Şunu atlamam lazım. Çift hamurun üstünde mi açılıyor? Heavy Dual White. Oha, ikisini birden kullan. Oha! O çok iyiymiş. Şu tarafa mı gideyim? Gördün mü? İkisini birden kullanıyor. Çok acayip o. Şunu alayım abi. Şunu da alayım. Şunu alayım. Bunu istemiyorum abi. Great Sword. Şunu istemiyorum. Dane Axe. Şimdi şuraya devam ediyorum abi. Bu ne? Critical damage. Hammer. Hammer'a geldik. Hammer'da kalıyoruz abi. Hammer yok çünkü bende şu an. Hammer kalsın abi. Tamam mı? Şimdi bu ne? Bu ok mu? Emergency'yim. Hiç maviye hiç gitmemişim ha. Hunter seti o. Şuraya gideyim. Kırmızı. Evet abi. Bunu mecbur vereceğim ama ya. Başka nereden gelinebiliyor buraya? Şuradan geliniyor. Şunu vereceğiz abi. Şuradan şöyle yandan çarklı gidebiliyoruz mu? Tamam. Bak bu iyi. Kanka güzel yerler açtım bak. Bu stealth işime yarar abi. Sprint rush. Öyle şeylerle işimiz yok bizim.
Light bow increased. Tamam, bu tabii ki işimize yarar ya. Oo, bak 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 bak. Bu değişik güzel bir şeymiş ha. Bu hoşuma gitti. Great Sword'la işimiz yok. Tamam. Ee, bu ne? Terör. Ha, korkutuyor. Bu yakma. Benim daha yirmi beş tane var abi. Şurayı da ver abi. Şurayı da ver, tamam. Şimdi hamura gidemiyorduk. Hamura gitmiyorduk. Ee, backstep. Bunu istemedim ben. Olmasın bu. Ben şimdi sadece kırmızıya doğru gideceğim ya. Şunu da ver. Light Resistance. Şunu açmadım bir tek. Ama açılmasın bu. Berserker's Medal. Fight the reckless abandon part of the field. Slow with them. Tamam, bu olabilir. Bir daha vursun bakayım. Ne yapıyor? Tamam, bu iyi ya. Great Sword. Increase your master with the Great Sword. Bu gerek yok abi bana. Şu an çok daha iyi oldu abi. Sıfırladım. Dagger kullanmıyorum ben ya. Balta kullanıyorum. Burası çok güzel oldu böyle. <laughs> Kanka. Great Sword'u almadık. Hammer bulsam güzel olacak aslında. Heavy Shield. Yok. Heavy Shield işimiz yok abi. Hammer kullanırsam buraya gireceğim. Hammer, bir tane hammer olayına girmem lazım benim. altı tane skill mi kaldı? Great Sword diyor. Şuradan da bir şeyler alabilirim abi. Parry damage. Bu şey olmasa da ama Ee, parry damage şey yapar yani ya. İşe yarar herhalde. Tamam, bitti. Sadece sarı hayvan gibi böyle girmelik yaptım ya. Ben daha şey yapmadım ya. İşte kasamadık ki abi. Tamam. Of of of. New abilities. Kanka new abilities. Zaten bunlar var. Tamam. Şimdi kayda devam edeyim abi. Dur. Kayda başlayayım tekrardan. Heh. Orphan of the Fens. Gorevi'nden devam edelim. Light the beacon. Yukarı çıkalım. Şunu bir yakalım abi. Nerede o? Şu an bir tık daha hayvan gibi oldu skill'leri sıfırlayarak. Daha güzel. Collect the key. Key'i al, key'i. Çık buradan, çık. Bunu da geç. Oğlum şuradan yakacaksın işte. İlla buraya mı geçmem lazım ya? Kanka savaş var.
Burn long and hot, bright wolf of the branch, and guide Soma's gilded warriors home.
Tamam abi, anlamadım ama iyi bir şey dedim bence. Şimdi ben bu okuzlarımı öldüreceğim. Bu takip olayı kalmamış abi. Takip olayı gitmiş, böyle üstü böyle çıkıyordu. O yok. Kanka o onu kaldırmışlar. Şuradan aşağı atlamalık bir yer yok mu ya? Kanka in aşağı sen. Yavrum bir yerim benim. Atla atla. Burada bir şeyler var mı? Bu haritada niye gözükmüyor bunlar? Vah! Ne oluyor lan? Ha, yılan varmış. Bu yılan da beni korkutuyor ya.
Kanka şu anda tam bir Viking gibi oldum.
I know what you must think.
Siktir git lan.
What must I think?
That it's foolish to search the Fenlands for so few people.
You told me the soldiers you lost were your best, vital to retaking the city.
Ya yenilmişsin bir de Viking gibi davranıyorsun ya.
Do you think it's foolish?
Not at all.
Then why would I?
Şuna gideyim.
You have the look of one who does well with solitude.
Geleceksen gel Soma benle.
You're alone, a wanderer.
Sana dövüşmeyi öğreteyim.
It may be you think of soldiers as war fodder and little else, but these warriors are more than a blade and shield.
Sana dövüşmeyi öğretelim.
They are my family, nothing short. I've lost a city this week. I will not lose them too.
I understand. And if your people yet live, we'll find them.
Gel gel. Şimdi onları... Bir dakika, ne oldu? Bir dakika. Ha, daha bulamadık ya. Şu iki yüz seksen. Şu karşıda. Ha. Şimdi bir Viking gibi nasıl dalınır arkadaşlar? Onu bir göstereyim. Ve gizlimiz
A group of Danes held captive.
öyle gizlimiz saklımız yok bizim. Aynen böyle. Ben geldim dayılar. Var mı?
To hell with you!
İşte tam bir Viking gibi dalacaksın böyle. Tam bir Viking gibi. Gelin gelin.
Today is your day!
Vay. Bak. Oğlum yanlış skill'e bastık.
Bleed you! Break you!
Of. Çok sağlam damage'ler veriyoruz. Böyle tam bir Viking gibi de alacaksın dayı. Bu uzak biraz. O yüzden buna bir kafa atalım.
Cost you! Take your last breath!
Al. Last your braid aldın mı? Aldın mı koçum? Sen misin? Oğlum seni öldürecektim lan. Adrenalin shot'ın bir tane daha vardı benim.
Hmm, Thor lends me strength.
O gitti ya. O kötü oldu.
Free me. I'm no use here, not with the wind.
Neyse onu ayarlarız artık.
If you would be so kind.
You are a true friend. Thank you.
I've had quite the day.
Look through the fog, Leif. Follow the beacon.
Soma. Öğrendin mi kardeşim nasıl alınıyor?
Our camp is at its base. We'll return when we found.
Rescue'yu nasıl yapılıyor? Tamam mı? Böyle yapacaksın.
Head straight to the camp.
Şunları çözseniz amına koyayım.
I see that everyone's shipshape when I return.
Her şeyi ben yapıyorum ya. Dayılar yürüyün. Burası uzak mı? Buraya gidelim önce. Nereye gidelim? Şu, şuraya gidelim. Düz ayak.
Leif is a prim and proper man, isn't he?
He lives by a strict code of honor, more than most, and builds the best longships I've ever sailed.
Yürü koçum benim.
They're the reason we escaped Grantebridge alive. He's not the strongest man, but he's wise and canny, and hard to pin down.
Ne oldu? Gene gene gitti. Nerede bunların yeri? Heh. Gel bu tarafta gel.
Wolves. They've surrounded someone. Must be careful.
Oğlum niye must be careful ya? Ben ben öyle oynamak istemiyorum ama. Ya gel ya, kurdunu murduna başlatma ya.
I don't deserve this. Leave me! Run!
Oğlum bak kurt kurt kurtlar benim düşmanım değil mi? Bir Viking gibi dövüşmeye çalışıyorum ama siz beni kurtlar da çok vuruyor. Al. Oğlum ısırma. Dur. Adamın asabını bozuyorsun ya. Nerede başka kim var abi? Bunu mu döveceğiz? Şunu mu döveceğiz? Sen ya şunu bir aşağı indirelim abi ya. O sen yukarıda ne yapıyorsun öyle? Ha bu bizim adammış ya. Kanka kurtlardan mı korkuyorsun sen?
Galinn, you look terrible.
What happened here?
Saxons chased me into the fog, ran me smack into a nest of bandits. But Freya was on my side, and I saw them before they saw me.
Kurtlardan korkuyor ya.
Are you the only one of your crew left standing?
Hmm, I feel stronger already.
But with the blessings of Odin and Freya, they'll be feasting well with the gods.
Hadi gidiyoruz. Diğerini, diğerlerini kurtaralım.
I've set a camp not far from...
Burada bir şeyler var mı? Alabileceğimiz yok. Şurada aslında iki tane sarı varmış da. Neyse göreve odaklanalım abi.
Leif and Galinn didn't always get along, but they've bonded since we took Grantebridge.
Sour blood between them?
In a way. Both considered themselves my second and hated the other for it.
Adamlarını kaptırmış.
But I do not rank my family like I do my horses.
Competition can mar the love between siblings for life.
It can also bring out the best in people, if the fire is stoked right.
Yüz koçum, yüz koçum. Bizim adamlar nerede? Tabii ki burada solda.
Saxons surrounding that old hut. There may be Danes trapped inside.
That's right! Tire yourself out! Weak little kittens. Can't even open one barricaded door!
You'll rot in hell when we're done with you.
You'll suck my toes when I'm standing on your head.
Böyle giriş yaparım ben işte.
That's Gorm, for sure. If my head was in a bucket of water, I'd still know.
Pikeman. O pike'ı alırım, götüne sokarım.
Bak oğlum bak. Amına koydum.
Strike for Christ!
Sen ben bir de hamur alayım da bir tane elime de hamur alacağım, o zaman göstereceğim ben size de. Kim bağırıyor lan? Bu kim? Sen oğlum burada bak kızı.
Ah, thank you, my friend.
Adamı. Adamı bıra- şey yapmış burada ya. Kanka biz herkese yardım ederiz. Vikingiz biz. Gittiğin her yerde anlat bunu. Vikingler bana yardım etti de. Adam gibi adamlar de. Tamam, kimse kalmamış. Aç kapıyı.
Ha! Soma! I knew I heard someone sweeping the hearth outside. We handle it just fine.
Yalnız Sona yani seni bir ezik gördüm ama.
Thinking of starting a new town, in fact.
Neyse, bize Elay lazım öyle ya da böyle.
This house being our first.
Bize Elay lazım.
Follow on, Birna.
Seni de yanımıza alacağız büyük ihtimal. Aç kapıyı.
Eivor, you meet us there when you're ready.
Kurtardım adamlarını.
Thank you, Soma. And you as well, Sunbeam.
Hadi tamam mı? Reach the Soma's camp. Tamam gidelim dayı. Peynir. Küflü peyniri geldi. Benim at yüzüyordu değil mi artık? Niye? Böyle yürüyerek mi gideceğiz? Aha. Böyle yürüyerek gidemem ben. Ben direkt gidiyorum abi. Şuradan dalarım. Şuradan gideyim abi. Hah. Buraları zaten hallettiydik. Tertemiz. Oo, kasa varmış burada. Kanka bu kasalar eskiden görünüyordu. Şu an görünmüyor. Bu çok kötü. Bunların hepsi görünüyordu. Bir tek bunlar kalmış. Neyse. Onları ayrıca bir toplama operasyonuna gireceğim zaten de. Hoppa. Yürü abicim. Sonalar gelene kadar. Adamlar ölürdü ben gelmesem. Kuşlar, böcekler. Dırırı. Şimdi şu zırhımızı yalnız bir şeyler yapabiliriz abilerim.
yüz yirmi beş istiyor. dört stat arttırıyor. iki stat arttırıyor. Kafalığımızı arttıralım ya. Kafalığımızı arttıralım. Rün gelmiş. Blok gelmiş. Blok blok. Ya şunları birleştirmenin falan büyütmenin bir yolu olması lazım büyük ihtimal. O yok bizde. Atımız available değildi. Koşuyoruz mecbur o yüzden. Bunlar bizden mi? Yemek verin bakayım, yiyeyim azıcık. Adamların haline bak. Vikinglere bak, ne olmuşlar ya. Kafayı yemiş bu. Bu üzülüyor. Bunların bir hal çaresine bakalım biz artık ya. Bunların bir hal çaresine bakalım.
The beacon has drawn the last of my soldiers. By tomorrow, our strength will have returned, and we can retake our city. I have not yet spoken to Leif, Birna, and Galinn about this. After my missteps, I worry what they must think of me.
They'll be grateful you risk your life to find them.
Tamam bunlar. Tabii.
I would be.
Ben olurdum yani aynen. Kanka kadın üzülmüş ama bak şimdi.
By Thor's hammer, I am glad we're together, in spite of our setback. Galinn, you look well worn. Do not grieve the men you lost. They will be singing your praises in the Corpse Hall, waiting for us.
Thank you, Jarlskona.
Leif, you'd outlast any tempest.
Yarılmış lan bu.
It's good to be back, Soma, all as one. And know this, that I will follow you through the eye of the storm if you called.
Birna,
I'm delighted you're alive.
I'm delighted to be living. I lost so many after all this, but I still have you three. That makes me the most blessed warrior in Midgard. And Eivor, you have more than proven your worth. Help us reclaim our city, and you will have an ally in me.
My blade is yours. For Grantebridge.
We'll rest for the night, gather our strength and our wits, and at the break of dawn's light, we retake Grantebridge! Pass the night in our camp, Eivor. Take anything you need.
Vay. Tamam, bunun elaylığını biz alacağız.
Looks like more of Soma's forces followed the beacon back to camp.
Oh, iki skill point'im daha geldi. Bir görevimiz daha bitti. Ne verelim? Tamam, yeter. Blur.